Evet arkadaşlar, Panda Abi kanalından hepinize merhaba. Bugün Roblox'ta ekiple birlikte e, muhteşem bir obideyiz arkadaşlar. Yanımızda kimler var? Yusuf abi var. Hoş geldin abi. Aleyna abla hoş geldin. Ece, Efe, Berfin, Seval de olsun bitsin. Tamam Seval, Azra X. Evet arkadaşlar, şimdi levyeyi alıyoruz. Levye ile birlikte kapıları kırmamız lazım. Evet, muhteşem bir obideyiz arkadaşlar. Ee, ben de ilk defa oynuyorum. Sağ olsun e, beni davet ettiler. Ben de hemen geldim. Yusuf abiye buradan çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ee, ya Se- Seval dur, nereye götürüyorsun bizim şeyi? Ka- kasaları aldı götürüyor. Evet ya Seval, öyle atlama, gel buraya gel. Gel ben kasaları yerleştireyim kardeşim, sen güzelce atlarsın. Evet, takip et şimdi beni. Oh, so- sonunda karşıya geçebildim. Evet, şimdi bu zambak, su zambaklarının üzerinden atlayacağız. Haydi bakalım. Azra beni takip et. Evet. Neredesin? O Aleyna abla da buradaymış. Vay, hepsi geldi, hepsi geldi. Efe, Aleyna abla. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda Yusuf Arı, tüm Arıgiller burada. Yusuf Arı, Yusuf abi burada. Aleyna Arı, Aleyna abla, Tuğba abla, e, Ayşem Ece Arı ve Muhammet Efe Arı. Hep birlikte Arıgillerle birlikte ekip oldum ben de. Evet, obideyiz. E, muhteşem bir oyun. E, ama biraz bazı yerler zor gibi geldi bana. Hemen A C V çıkmamız gerekiyor. Bak Efe tam pro pro nasıl ilerliyor. Allah, bu kim? Bak bak bak, buradan şalteri indirecek. Ya yapma yapma. Allah aşağı attı bizi. Senin gözün çıkmasın, bizi var ya aşağı attı. Ben de oradan yukarı çıkacağız zannettim. E, choose the right door. E, doğru kapıyı seçmemiz lazım. Muhtemelen şu en sağdaki kırmızı kapıdır. Kırmızı benim uğurlu e, rengim. Bakalım e, kırmızı bugün bana uğur getirebilecek mi? Azra gel Azra. Gel kardeşim, kırmızıya gelin. Evet arkadaşlar, kırmızı kapı. Kır, kırmızı renk benim uğurlu rengim. Bak Efe de kıpkırmızı olmuş. Evet arkadaşlar. Dors Fatih muhteşem, harika pan, harika diyorum. Muhteşem Panda abi. Evet. Gelin gelin, buradayız. Bak bak bak, pro nasıl ilerliyor. Evet. O Azra prosun kardeşim. Allah, bundan nazar değdirdim. Vallahi nazar değdirdim. Evet. O prolar hep burada. Gel gel, Yusuf abi de geldi. Evet arkadaşlar. Şuradan hızlıca ilerlememiz lazım. Kalabalık olduğu için herkes birbirine çarpıp düşüyor. Ee, dikkat etmek gerekiyor. Evet. Ece geldi. Bakalım. Hemen arkasına Muhammed. Harikasınız. Aleyna abla. Tuğba abla da geldi. Aa, bu, burada kim var? Kim var? Bak bak bak. Göbeğe bak göbeğe. Ya bu da bizi yakalayacak yakalayacak. Evet arkadaşlar, şu menfezden içeri doğru girmemiz gerekiyor. Haydi gelin gelin prolar. Evet. Muhteşem. Ya çok sevinçliyim. Sağ olun, iyi ki beni de çağırdınız. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Bu arada e, ben Yusuf abiyi bu kadar e, iyi edit yaptığını bilmiyordum. Short videolarını izledim. Ya gerçekten hani dört kanala birden bakıyorsun, edit yapıyorsun, yüklüyorsun. E, ya ben bu, bunca zamandır YouTube'la ilgileniyorum. Valla senin kadar e, çalışkan ve prosunu görmedim. Harika editler yapıyorsun abicim. Buradan da e, sana teşekkür ediyorum veya tebrik ediyorum, ne diyeyim. Evet, biz belki yaşça senden küçüğüz. Tebrik etmek bize belki düşmez ama idare et abicim, ne diyeceğimi şaşırdım. E, bir taraftan oyun oynuyorum çünkü. Evet, harika bir şekilde ilerliyoruz. Valla kırmızı anahtar da kocaman anahtar elimize yakıştı. E, oyunu bilmediğim için bazen sizleri bekliyorum. Evet, Efe ile birlikte yan yana koşuyoruz. Yusuf abiyi takip ediyorum. İlk defa oynuyorum ben çünkü bu oyuna yeni girdim. Siz belki bakmışsınızdır bu oyuna. Evet. Ayşem Ece Arı ve Yusuf Arı ile birlikteyiz. Arıgiller. <laughs> Vallahi Arıgiller bana şans, uğur getirecek. Evet. Kanalımıza uğur getirdiniz. Sağ olun, var olun. Haydi bakalım buradan ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Panda abi, uçan panda abi. Muhteşem har-, muhteşem panda abi, uçan panda abi. <laughs> Evet. Ee, dur, bu, ya buradan çok dikkat etmek lazım. Vallahi öyle bir testere ki bunlar. Elektrikli testerenin testereleri. Evet. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Ee, ya bu obileri seviyorum, obileri. Şimdi buradan yukarı doğru tırmanmamız gerekiyor. Bak bak bak, prolar nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Arıgiller var ya, uçarak gidiyor, uçarak. Durun bekleyin arıgiller. Papandaları da bekleyin, pandaları da seviyorlar. Evet. Şuradan da güzelce bir zıplayalım. Geldim geldim. E, blokları atla demiş. Atlayıp zıplıyoruz zaten. Geldim geldim. Evet, şimdi Ece'yi takip ediyorum. Efe de burada. Sağ ol kardeşim, bekliyorlar. Baba Efe'nin e, kalabalık. Biraz ben bekleyerek ilerliyorum ki. Evet, geldik geldik. E, kim eksik? Aleyna abla, Tuğba abla. Ha, o da gelir herhalde. Aa, geldi geldi. Vallahi nazar ettim, Yusuf abi de öldü. Evet, Seval de olsun bitsin. Tamam, Seval diyoruz. Vallahi Efe gitti. Harika bir oyun. Evet. Ya Ece güzel oynuyorsun. Vallahi ben Ece sen bu kadar yani e, obileri süper oynuyormuşsun kardeşim. Harikasın. Evet, Yusuf abi de arkadan geliyor. Burada da mayınlar var arkadaşlar. Mayın, Allah, mayınlara basmamak lazım diyecektim. Mayınlar parçaladı bizi. Hemen bu kırmızı tuşla etkileşime geçtik. Seval de tam proymuş ya. Baba Se-, Seval gel buraya Seval. Evet. Ha, arkadaşlar beni bekliyorlar. Sağ olun, sağ olun, var olun. Evet, kim eksik? Bak Seval de olsun bitsin. Ablacığım nasıl duruyorsun orada? E, bu, ya buradan nasıl geçeceğiz bu testerelerden? Evet. Haydi Yusuf abi. Seni takip edeceğim. E, o önce geçmiş bile. Bravo bravo, harikasınız. Evet arkadaşlar, Yusuf abiyle birlikte dans ediyoruz. Çok eğlenceli, keyifli bir oyundayız.
Ee, haydi Seval gel. Seval'i bekliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan aşağı doğru şimdi lambur lumbur yuvarlanıyoruz. Ya yuv Allah Allah, kafam gözüm başım beynim zonk zonk zonkluyor. Evet geldim geldim. Evet arkadaşlar, hemen kırmızı butonla etkileşime geçtik. Etkileşim halindeyiz. Ee, buradan anahtar var herhalde. Evet, kırmızı anahtarı da aldık. Anahtar beş beş ne oldu anahtar? Nereye açacak? Abicim bunu açmayın, bu çok tehlikeli. Allah Allah, ben bunu açtım yanlışlıkla. Ya dur dur, ka- kaçacağım kaçacağım. Evet. Ya neyse, bize kapıyı açacakmış, bu güvenlikmiş. Evet arkadaşlar, şimdi yine tuzaklarla dolu bir yerdeyiz. Buradan geçemiyoruz. Muhtemelen tuzakların üzerinden atlayacağız. Evet gelin gelin gelin. Haydi gelin. Pass, pass the lasers. Lazerleri pas geç diyor. Ya geçelim geçelim de. Dur, bu lazerleri de pek sevmem. Evet, lazerler kızartıyor. Allah Allah, bir lazer daha varmış. İyi ki zıpladım. Evet. Seval'de olsun biz sizinle birlikte. Yusuf abi hoş geldin. Aa, buradan da yukarıdan ne yağıyor? Bir bisküvi yağıyor, bisküvi. Evet arkadaşlar, yukarıdan bisküvi yağıyor. Ya giderken üç beş tane alalım, yolda yeriz diyeceğim ama bu bisküvilere dokunmamak lazım. Evet. Yusuf abiyi takip ediyorum. Bak pro pro belli. Evet arkadaşlar, Yusuf abiyi takip et. Gerisini merak etme. Evet. Evet, Aleyna abla da geldi. Hoş geldin Tuğba abla. Evet arkadaşlar, şimdi zehirli havuza doğru Allah boğulacağım. Ya gel, keşke paletlerimizi taksaydık. Evet, Ece en önden ilerliyor. Ee, Yusuf abi ve Efe de arkasından devam ediyor. Evet. Vallahi ayakları çırp. Ya bu burada burada da tuzaklar varmış. Evet arkadaşlar, muhteşem tuzaklı bir oyun. Bu bu kadar tuzak olamaz. Şu an ekiple birlikte e, Arıgillere katıldım. Ve onlarla birlikte e, Roblox'tayız. Evet, Arıgiller. Arıgiller suda da iyi, suda da iyi. <laughs> Evet, harikasınız. O bak bak bak, Ece deniz kızı gibi ilerliyor. Efe Efe o harikasın. Ya durun, ben çıkamadım çıkamadım. Evet. Ya en son en önde ben vardım. Geri, geride nasıl kaldım ben de anlamadım. Evet, hızlıca koşuyoruz burada. Ya burada tuzaklı bir yermiş. Evet, Efe aşağıya atladı. Efe'yi takip edeceğiz. Oo. Ya evet. Aleyna abla, ta, kusura bakma ablacığım. Seni sıkıştırdık burada. Evet arkadaşlar, bu tarz hobi oyunlarında e, birbirimize dokunduğumuz zaman da yanıyoruz veya hareket edemiyoruz. O yüzden fazla birbirimize dokunmamak gerekiyor. Allah, ben öldüm öldüm. Gözün çıkmasın zehirli su. Evet, burada zıp zıp yaparak ilerlememiz lazım. E, rüzgar esiyor çünkü. Evet, zıp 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 zıp. Zıplayan panda. Evet. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde geldik. Bak prolar burada. Ece ve Efe. Dur şu araya mı saklanayım? Yok, buradan hareket etmiyormuş. Evet arkadaşlar. Haydi arklarımız hızlı önden ilerlesin, rahat ilerlesin diye ben bırakıyorum.
Evet geldim geldim geldim. Arıgiller nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor? Uçuyorlar resmen, uçuyorlar. Harikasınız. Evet. Ya bugün e, Pete'ye de koş yetiş dedim, yetişemedi. Yetişemedi. Yoksa Petek de gelecekti. Çok seviyor çünkü. Evet. Ee, ya bu aşağı düşmemek gerekiyor herhalde. Mayınlardan ilerliyoruz. Evet. Ee, şuradan ben yine Yusuf abiyi takip ediyorum. Evet. Bu sarıların olduğu yerde durmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sarkaç mayınlar çarpabiliyor. O yüzden bir an önce güvenli bölgede kalmamız gerekiyor. Evet, Allah Allah. Tamam, yetiştim. Evet Yusuf abi. Ya Yusuf abi de tam proymuş. Nasıl? Hemen önüme geçiyor. Evet arkadaşlar, çok hızlı ilerliyor. Allah, az daha düşüyordum. Evet. Pro muyum neyim? Evet arkadaşlar, bu videoya bir like istiyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri de açın. Arıgillerle e, inşallah daha çok videomuz da gelecek. E, kendilerini süper takipteyiz. Evet arkadaşlar, Arıgiller e, kanalımıza da şans getirdi. İzlenmelerimiz arttı. Sağ olun, var olun. E, desteklediğiniz için. Evet. Haydi Efe. Evet, e- Efe de sıçradı. Evet, biz de lazerin içinden mi geçtik? Ne oldu? Ben de anlamadım. Evet. Ne, ne yapacaksın? Aday bir demiş. Bir saniye kardeşim. Evet arkadaşlar. E, dur bak dur. Aa, ne, ne yapacaksın gitti. Be Berat'ı da ekledik. Evet arkadaşlar. Süper bir şekilde ilerliyoruz. Şu an asansördeyiz. Evet, asansörü de geçtik. Şimdi nereye geliyoruz? Bakalım nereye geliyoruz? Allah, kart, kart riding ya, yarışa geldik. Go, go kartla yarış yapıyoruz. Evet, burası herhalde. E, bu hızlandırıcıların üzerinden geçmemiz lazım. Bir, birinci olmamız gerekiyor arkadaşlar. E, oyuna devam edebilmek için. Evet, kolaymış. Valla süper hızlı ilerliyorum. Vın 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 vın. Allah geçecek beni. Gözün çıkmasın senin. Evet, şuradan hızlıca ilerlemem lazım. Evet, geldim geldim geldim. Evet, bakalım Seval ve Efe de buradaymış. Ee, şimdi zipline'a doğru çıkmamız lazım arkadaşlar. Hemen zipline'a doğru geçiyorum. Ee, nerede bu zipline? Herhalde yukarıdadır. Evet. Bungee, bungee sür diyor. Tamam, E'ye basıyoruz hemen. Allah, oyunun en güzel yeri burasıymış. Evet arkadaşlar, tüm map'in üzerinden şu an uçarak ilerliyoruz. Ee, bence oyunun en keyifli yeri burası. <laughs> Zipline'ları seviyorum. Evet, gel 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 gel. Bak ne diyor herkes. Evet, buradayız buradayız. Evet arkadaşlar, oyun bitti mi ne? Ba yo, bitmemiş. Ko- kolu çek ve patronu yen diyor. Oo, bo- boss var. Evet, Ece kolu hemen buldu. Ee, kolu çektik. Şimdi boss'a doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, boss neredesiniz?
Nerede bu boss? Nerede bu boss? Allah iki bin e, e, toplam kaç atış yapmamız gerekiyor? Ha, her atışta yüz puan gidiyor. Toplam yirmi atış yapmamız lazım. yirmi tane bo- boss'u öldürmemiz gerekiyor. Şu an üç, dört, beş. Evet. Ha, burası zor arkadaşlar. Burada teknik yapmamız gerekiyor. Ya bir yere doğru koşacağız. Aynen böyle bir teknik yapacağım. Çünkü arkadan da gelebiliyor. Göremiyorum. First person'a geçti. O yüzden göremiyorum. Evet. Ee, ölü, ölürsek çünkü en başa atıyor bizi. Ondan sonra uğraşıyoruz. Allah git. Ya git git patron git. Allah gidin gidin gidin. <laughs> Gözünüz çıkmasın. altı tane daha vurursak geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet. Allah beş. beş tane kaldı. Vallahi nefesimi tuttum. Dua ediyorum. dört tane daha vurmam gerekiyor. Evet. üç. Son üç. iki. Haydi ölmeden. E, bak bak hep ekip komple geçmiş. Beni bekliyorlar. iki. Bu, bunlar tam pro, tam pro. bir. Bunlar arıgiller pro pro. bir. Evet geldim geldim. Geldim geldim. Evet arkadaşlar muhteşem bir oyundu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.